Şu anda 60-70 bin kişi göçük altında. Binlerce insanımız acı çekiyor. Biz neyi konuşabiliriz, nasıl konuşabiliriz? Onu doğrusu pek kendim anlayamıyorum. Acaba bütün millet yöneticiler olarak konuşmalı mıyız, utanmalı mıyız, kızarmalı mıyız? Ne yapmalıyız gerçekten bilmiyorum. Şimdi bizim ülkemizde, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde depreme karşı bilinmeyen, söylenmeyen, kendi kendimize itiraf edemediğimiz hem halk olarak hem yönetim olarak bir strateji var. O da depremi konuşmamak, sanki tabu. Ay konuşmayın, korkuyorum. Nereden çıktı şimdi bu konu? Duymayalım, etmeyelim. Huzurumuz kaçmasın. Bu strateji maalesef bu ülkenin yöneticilerinde de vardı uzun zamandan beri. Hele bir deprem olsun, depremi konuşmayın. Depreme, yani deprem gelmeden önce gündeme de gelmez. Deprem olduktan sonra biz çizmelerimizi çekeriz, sahaya gideriz. İşte Türk hükümetleri, devleti büyüktür, sizi aç bırakmaz, susuz bırakmaz. Her şeyi yaparız, karnınızı doyururuz, geçici konutlar, sürekli konutlar yaparız. Dolayısıyla yara sararız. Bu strateji yara sarma edebiyatı, yara sarma. Bu strateji son derece çağ dışı bir strateji. İnsanına önem vermeyen bir anlayışın geliştirdiği bir strateji. Deprem bizim elimizde değil, öyle oluyor. Ne yapalım? Ama olduktan sonra da biz gücümüzü gösteririz. Halbuki bilgi toplumlarında, bilimin ışığı altında yürüyen toplumlarda ve bilim gücüyle yönetilen toplumlarda böyle bir strateji yok. Bu strateji Nasrettin Hoca'nın dediği gibi, yaptığı gibi, yani testiyi, suyu götüreni önce tokatlıyor. Kırıldıktan sonra bir anlamı yok zaten su döküldükten sonra. Çağdaş dünya bu işi nasıl beceriyor? Deprem gelmeden önce, insanlar ölmeden önce, afet her tarafı kasıp kavurmadan önce gerekeni yapıyorlar.
Yurt dışında birçok yerde bu boyuttaki depremlerde 5-6 kişi ölüyor, o da tesadüfen. Örnek Kaliforniya, örnek Meksika, örnek Endonezya, daha başka İtalya, uzak doğu ülkelerinde. Bizde utanıyorum söylemeye. Şu anda 42 bin gözüküyor ama inşallah yanılırım ama çok daha fazla olacak. Ve bu insanlarımızı kaybettik, kaybettik. Üstelik de bu deprem geliyorum diye bağıran bir deprem. Depremin kendisi geliyorum diyordu zaten. 25-26 Ocak'ta hiç dediğimi unutmuyorum ve zaten videolarda onları görürsünüz. Onlarca, yüzlerce video vardır benim bunu söylediğimi gösteren. Diyorum ki Maraş'a dikkat edin şimdi. Maraş, Türkoğlu, Erkenek, Çelikan, Hatay. Bundan sonra büyük depremleri orada bekliyorum. Sene 2020. Depremin büyüklüğünü de söylüyorduk. Minimum 7,5. Niye? Çünkü en son deprem orada 1513 yılında. Tarihi kayıtlar var. Şimdi biz gece gündüz her fırsatta Maraş'a deprem geliyor dikkat, Maraş'a deprem geliyor dikkat. Twitter'da yazıyoruz, orada yazıyoruz, burada söylüyoruz. Yerel yönetimlere de söylüyoruz, duyuyor. Merkezi yönetimde duyuyor. Ve derken bir gece kalktık, Maraş'a deprem geldi. Sonucu siz biliyorsunuz. Yani söylemeye bile dilim varmıyor. Anladık ki pek de bir şey yapılmamış o söylemlere rağmen. Eğer yapılaydı Diyarbakır, Adıyaman, Maraş, Kilis, Hatay böyle olmazdı. Şimdi bir sefer bunu kabul edelim. Yani elbette ki bir yer darbeyi yerse, on binlerce insan ölürse tabii ki çadır götüreceksiniz, çorba vereceksiniz, yatacak yer yapacaksınız. Başka ne olabilir ki? Konu ne götürdüğümüz, nasıl desteklediğimiz değil. Niye bu depremin zararlarını azaltamadık onu konuşalım. Niçin?
İlk kez Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu hükümet, onu da belirteyim, bu stratejik düşünceyi değiştirmeye kalktı. Dedi ki biz deprem olduktan sonra değil, 2010'a doğru biz dedi deprem olmadan önce zarar azaltma sistemine geçmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat onu söyledi. Ve ben çok umutlandım bilim adamı olarak. İlk kez Türkiye Cumhuriyeti Devleti depreme yaklaşım stratejisini değiştiriyor. Arkadaşlar, siz niye hiç depremi gündeme almıyorsunuz? Sizin ekonomik sorunlarınızdan daha mı az önemli? Veya terörden daha mı az önemli? Sanayiden daha mı az önemli? İklim gelişimden, değişiminden daha mı az önemli? İşsizlikten daha mı az önemli? Ya bana bir parametre söyleyin ki depremin önüne geçsin. Depremden daha gerçek bu ülkede ne var Allah aşkına? Eğitim mi var? Hukuk mu var? En temel sorun deprem. Hiç değişmez. Yani her gündüz güneşin doğacağı gibi, her gece karanlığın çökeceği gibi gerçek. Hiç biz tartıştık mı depremi? Yani deprem olmadan önce bizim her sektörümüzde depremi tartıştık mı? Hiç siyasilerden duydunuz mu deprem konuştuklarını? Bu depremden önce ipe sapa gelmez, incir çekirdeğini doldurmaz konuları televizyonlarda saatlerce saatlerce konuşuyorduk. Kim öyle olacak, kim böyle olacak, o nedir, bu nedir diye. Deprem yok. Hatırlamak için, konuşmak için 70-80 bin insanımız mı ölmesi lazımdı? Şimdi dolayısıyla başka bir şey yapmak lazım. İşten, güçten, hukuktan, siyasetten, iktidardan, her şeyin önünden bir şey yapmamız lazım. Millet olarak kendi hükümetlerimize, devletimize sahip çıkma zamanı. Artık el koyma zamanı. Demokratik anlamda bunu diyorum. Artık sorunlara millet olarak bizim el koyma zamanımız. Bunu da yapabiliriz. Depremde yıkılmamak için, ölmemek için, zararı minimize etmek için deprem dirençli yerleşim alanları, kentler yapmak. Yani Türkiye'de bizim kentlerimiz, içinde yaşadığımız yerleşim alanları deprem dirençli olursa mesele yok. Deprem olsun. Aynen Amerika'daki gibi. Amerikalılar her gün deprem mi konuşuyor bizim gibi? Sokaklara mı ay vay diye düşüyorlar zannediyorsunuz? Japonlar öyle mi? Bizden çok daha fazla depremle karşı karşıyalar.
Yani bir aile evine girdiği zaman gece olası bir depremde üst katın başlarına çöküp çoluk çocuğunu pestil gibi ezmeyeceğinden emin olursa evinde rahat eder aile.